Evet sevgili bahis severler, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. 10 Aralık Perşembe UEFA Avrupa Ligi maçlarıyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabii son maçlar oynanıyor yine gruplarda. Şampiyonlar Ligi'nde olduğu gibi, amaçsız maçlar olduğu gibi amacı hedefi olan takımlar da var. Bunlara daha çok yönelmenizde fayda var. Ben yine fikirlerimi söyleyeceğim. Tam 9 tane maç sizlere tavsiyede bulunacağım. Bunları üçlü üçlü yine daha önce yaptığımız gibi. Evvelki hafta 3 kupondan ikisi başarılı olmuştu. Geçen hafta 3 kupondan birisi başarılı olmuştu. Bakalım bu hafta nasıl olacak? Yine genelde gollere giderek ben şansımızı arttırmayı hedefledim. Bakalım neler olacak. Bu arada çarşamba videomuzu izlemeyen varsa şu i işaretinin içindeki Düdüklü Mafya videosunu, Düdüklü Mafyalar mıydı neydi? Sevgili Ufuk Kaan Karaca'nın videosunu mutlaka izleyin. Maçlara biz tahmin yaparken içeride neler yaşanabiliyor bunları da mutlaka hesap edin diyelim. Şans faktörü her zaman önemli. İşte bu yüzden genelde taraf bahsinden kaçıp gollere gittiğimizde hatırlatalım. Yine iddabilir.com web sitemizden ücretsiz bir şekilde ana sayfadaki görsele tıkladığınız zaman o güne ait yine benim çıkardığım, çalışmış, üstünde çalışmalar yaptığım istatistik maçlarını dan kafanıza yatanlardan faydalanabilirsiniz. Orada da 13'te 10, 10'da 8 gibi böyle %70-80 civarında başarımız oluyor şansımızın yardımıyla diyelim. Siz de yorumlara bugünün güvendiğiniz maçlarınızı yazarsanız ve beğeni desteklerinizi gönderirseniz teşekkür ederiz. Şimdiden beğeni yapanların kuponu 3 kuponu birden tutsun, yapmayanların bir tane bile tutmasın diyelim. Bakalım bu şekilde giderek belki daha çok kazandırırız like yapanlara. İlk maçımız Rapid Wien Molde mücadelesi. Baktığımız zaman Molde'nin Norveç Ligi'ni takip edenler bileceklerdir ki yani devamlı hücumu düşünen ve defansif anlamda çok da iyi olmayan bir takım ve ligde durumlarına baktığımızda ikinci sırada yer alıyorlar Arsenal'in ardından ama Rapid Wien'in de yenme şartı var, yani burada yendiği zaman puanları eşitleyecek ve ilk maçta 1-0 mesela Molde Rapid Wien'i yenmişti. Şimdi Rapid Wien 2-0 yenerse mesela bu sefer o üstünlük sağlamış olacak ve ikinci olarak gruptan çıkmış olacak. Bu anlamda iki takımın, ya daha doğrusu Rapid Wien'in yenmesi gereken bir maç. Tabii Molde de bunun rahatlığıyla o üstüne geldikçe o da cezayı kesebilecek. Bu anlamda karşılıklı gollerle yine üste gidecek. 2-1-2-2 ayarında gollü bir mücadele bekliyorum ben. Aynı fikirdeyseniz 2.5 üstü 1.40'tan tercih edebiliriz diye düşünüyorum ben. İkinci maçımız yine 20.55'te Bayer Leverkusen Slavia Prag takımını ağırlayacak. İlk maçta Slavia Prag 1-0 yenmişti Leverkusen'i ama öncelikle 22. dakikada Bellarabi'nin kırmızı kartı bizi yakmıştı. Yine 2.5 üst beklemiştik orada biliyorsunuz. İki takım da gruptan birinci ve ikinci olarak çıkacaklar. Aynı puandalar ama şu an Slavia Prag lider olarak çıkıyor. İkincilik Leverkusen ikinci ama grup liderliği için onlar da savaşacaktır. Grup liderliği olarak çıkmak da ayrı bir önem taşıyor. Sonuçta biliyorsunuz grup liderleri ikincilerle eşleştiği için bir sonraki turda. O yüzden ayrıca bir de galibiyetini de getirmiş olduğu tabii maddi getiriler de var. O yüzden iki rahat takım gollü bir maç oynatacaktır diye düşünüyorum. Keza her iki takım da liglerine oldukça Formda devam ediyorlar. İkişer üçer gollü galibiyetler almaya devam ediyorlar. Leverkusen'de baktığımız zaman Kerem Demirbay'ın oynamayacağını söyleyelim. Onun dışında eksik görünmüyor. Slavia Prag'da ve Leverkusen'de yine gollü, rahat tempolu bir maç bekliyorum. İlk dakikadan itibaren tempolu, güzel bir zevkli maç bekliyorum. 2.5 üstün oranı burada da 1.40. Bunu da ikinci maç olarak öneriyorum. Üçüncü maçımız Lech Poznan Rangers mücadelesi. Bizi şimdiye kadar yanıltmayan Rangers takımı yine grup liderliği için Benfica ile savaşıyor. Aynı puandalar ve Benfica'da Standard Liège ile oynayacak. Artık attıkları yedikleri gollere göre grup lideri belli olacak. Burada da Lech Poznan takımına baktığımız zaman onlar da son oynadıkları mücadelelerde Benfica'ya 4-0 yenilmişlerdi. Grubun zayıf halkası biliyorsunuz. Standard Liège'e bile diş geçirememişti. Burada son iki takımın Poznan ve Standard Liège'in iddiası yok. Onlar da baskısız, stressiz normal oyunlarını oynayacaklardır en azından. Prestij için, galibiyet için normal, yani çok defans yapacaklarını düşünmüyorum. Dediğim gibi Rangers'la Benfica grup liderliği için savaşıyor. Ama Rangers burada yine deplasmanda da olsa rahat bir galibiyet alacaktır diye düşünüyorum ben. Kendi evinde 1-0 kazanmıştı. Gol bile yemeden kazanabilir yani 1-0, 2-0 gibi düşük skorlu bir galibiyetini bekliyorum. Sadece defansta bir tane sakatı var Rangers'ın. Lech Poznan'da herhangi bir şey görünmüyor. Dediğim gibi 1-0, 2-0'lık bir Rangers galibiyeti bekliyorum. O yüzden 1.45 oranıyla burada da galibiyetine oynanabilir gibi Rangers takımı hem ileri uçtaki etkinliğiyle hem de defansta güven veriyor açıkçası. O yüzden bize kazandırabilir diye düşünüyorum. Bu ilk 3 maçı birleştirdiğiniz zaman Molde 2.5 üst, Leverkusen 2.5 üst ve Rangers galibiyeti 1.40, 1.40, 1.45 orandan 2.85'lik bir kupon yapıyor. Bu böyle bir kupon tavsiyesi olsun. İstiyorsanız bu üçlülerden aralardan beğendiklerinizi de seçip yine kuponunuzu yapabilirsiniz diyelim. Bunlar sadece bir öneri biliyorsunuz. Şans faktörüyle yani burada 2 gün 3 gün üst üste tutturduğumuzda aranızda bizi kral ilan edenler var. Estağfurullah, öyle bir şey yok. Şansımızın yardımıyla geliyor. Hafta sonu biliyorsunuz Werder Bremen maçı vardı ki 90 artıya girerken hala 1-0'dı. Stuttgart maçından bahsediyorum. Sonra 2-0, 2-1 derken hem varımız hem üstümüz geldi. Futbol mucizeler oyunudur diye boşuna dememişler. Ne maçlar var geçmişte sizlere sayarız. Her neyse, dördüncü maçımız Standard Liège Benfica maçı. Az önce anlattığım gibi yine grupta Benfica Rangers'la beraber yarışıyor ve Benfica'nın son zamanlarda oynadığı ve genelde gollü oynadığı maçlara şahit olduk. Burada Standard Liège'de rahat olduğundan dolayı onlar da gol atmaya müsait bir takım zaten. Yine hücum oynayacaklardır diye düşünüyorum. Orta sahalarında ve defanslarında hem sakatlığı hem cezalısı var. Benfica yine burada kazanacaktır ama maç üstte de gidecektir diye düşünüyorum. 1.40'tan Benfica'yı oynamak isteyenler yine oynayabilirler ama ben gol yeme ihtimallerine de karşı yine 2.5 üste gittim. Taraf bahsinden kaçaraktan onun da oranı 1.40. Hangisini tavsiye ediyorsanız ben hangisi kafanıza yatıyorsa ben 2.5 üstü öneriyorum. Celtic Lille mücadelesi burada 5. maçımız. Şimdi bu grupta baktığımız zaman Lille şu an 11 puanla lider ama 10 puanla Milan var arkasında. Grup liderliği için savaşıyorlar. Arkalarındaki Prag ve Celtic'in herhangi bir iddiası bulunmuyor. Ligin ilk maçında, yani aralarında oynadıkları ilk maçta Fransa'da Lille Celtic'te 2-2 berabere kalmıştı ki Celtic ilginç bir takım haline büründü. Yani kendi liginde o kadar formsuz giderken son maçta bir bakıyorsunuz Milan karşısında 2-0 öne geçiverdi. Ne oluyor filan dedik yani, bir anda Barcelona Real Madrid kesildi yani. Onların da bu rahatlığı var tabi, grupta bir puanı var. Yine prestij için normal açık oyununu oynayacaklardır. Lille'de de ileri uçta cezayı kesebilecek müsait oyuncular var biliyorsunuz. Başta Yusuf Yazıcı'mız olmak üzere Zeki Çelik sakatlığından dolayı oynamayacak görünüyor. Araujo da yine sakat görünüyor. Celtic'te de 3 gol 3 asistle oynayan bir forvetleri sakat görünüyor. Bir de orta sahada yine 3 gol 2 asistle oynayan cezalı bir orta saha oyuncuları var. Yine gollü bir maç sonunda Lille'in kazanmasını bekliyorum. Yüksek oran hedeflediğiniz maçlarda, kuponlarda belki Lille galibiyeti deneyebilirsiniz ama ben yine 2.5 üste gittim. Celtic'in de Milan maçındaki gibi oynarsa yine gollere katkıda bulunabileceğini düşündüğüm için onun da oranı 1.40. Benfica'nın üstü de 1.40'tı. Bu da 1.40. Buradaki üçlümün üçü oranı da 1.40 yani. Üçüncü maçımız Sparta Prag Milan mücadelesi. Burada da Milan yine tempolu, zevkli. Celtic maçında da izlemişsinizdir. Gayet güzel devam ediyor. Liginde de oldukça formda. Yine Sampdoria'yı yenmişlerdi en son. Burada grup birinciliği için Lille'le kapışıyorlar. İlk maçta Sparta Prag'ı 3-0 kendi evlerinde yenmişlerdi. Dediğim gibi Sparta Prag'ın herhangi bir iddiası yok ama yine baskısız olacağı için, prestij için ve maddi gelir için normal oyununu oynayacaktır. Burada Milan galibiyeti çıkabilir. Evet, Sparta Prag'da orta sahada yine bir tane önemli oyuncuların cezalı olduğunu görüyoruz. Ama Milan'ın oranı 1.40. İsteyen taraf bahsine gidebilir ama ben yine golleme ihtimaline karşı 2.5 üste gittim. 3 tane 1.40. Benfica 2.5 üst 1.40, Lille maçı 2.5 üst 1.40 ve Milan maçı 2.5 üst 1.40 birleştirdiğimiz zaman 2.75'lik bir kupon önerisi daha olmuş oluyor. Üçüncü kuponun biraz daha yüksek oranlı, biraz da riskli bir kupon ama tatlı bir kupon oldu yani. Sanki olabilir, gelebilir gibi kafanıza yatarsa buna da bir 5-10-15 bir şeyler yatırabilirsiniz. Bu da üçüncü ve en yüksek oranlı kupon tavsiyem olacak. Bu üçlümüzün ilk maçı yani 7. maçımız Villarreal Karabağ arasında oynanacak. Sivas Spor'umuza, temsilcimize başarılar diliyoruz. Bizim grubumuzda oynanacak bu maç. Villarreal tabi garantiledi. Bu anlamda rotasyon da yapacaktır mutlaka. Zaten Carlos Bacca sakat görünüyor. Paco Alcacer önemli futbolcular yine sakat görünüyor. Alberto Moreno zaten sakattı biliyorsunuz. Karabağ takımına baktığımız zaman da kardeşlerimizin maalesef <clears throat> gruptan çıkma şansı yok. Onlar da baskısız, stressiz bir futbol oynayacaklardır. Belki Villarreal gibi bir takım karşısında galibiyet almak isteyecekler ama güçleri yetecek mi? Hücumda çoğalabilecekler mi? Villarreal'e baktığımız zaman son 5 maçında 2.5 üste giden maçı yok yani. Hep 1-1, 3 tane 1-1 var. Sivas'ı işte 1-0 yendi takımımızı. Son olarak Elche ile ligde de 0-0 berabere kaldı. İstatistik maçlarımızda iddaabilir.com'da bunun da 3.5 altını önermiştim ben.
Onun dışında Karabağ Maccabi Tel Aviv'den puan alarak bize yaradı biraz da Sivasspor'umuza ki Maccabi Tel Aviv'i yenersek direkt gruptan çıkacağız. Geleceğim şimdi de o maça. Burada dediğim gibi iki amaçsız takım çok tempo yükselteceklerini sanmıyorum. Karabağ yüklense de Villarreal öyle çok fazla gol yiyeceğini sanmıyorum. Villarreal'in böyle atayım 3-4 tane 5 tane diye haldır uldur yükleneceğini sanmıyorum. O yüzden biraz da sürpriz gibi görünen yüksek oranlı bir tercihe gittim. 3.5 gol altına gittim ben. 1.60 oranı var. Hani maç olsun 1-0, bilemedin 2-0, hadi bilemedin 2-1. Yani 4 gol çıkacağını inşallah öyle olur. Yani böyle çok fazla tempolu bir maç olmaz. Benim beklentim o yönde. Benim senaryom bu yönde. Yani siz yine çok tempolu maç bekliyorsanız 4-5 gollere gidecek. Üstü deneyebilirsiniz 2.5 üstü ama ben 3.5 alt aldım. Bu üçüncü kuponumda 1.60 orandan. Maccabi Tel Aviv Sivasspor maçına geldiğimiz zaman ilk maçta biliyorsunuz şanssız bir şekilde kırmızı kart görünce hem de 1-0 öndeyken 2-1 kaybettik kendi sahamızda. Şimdi bu hem intikamımızı alabiliriz. Yani intikam derken rövanşı alabiliriz. Hem de yendiğimiz zaman direkt gruptan çıkacağız ama Maccabi Tel Aviv buna izin verecek mi? Tabii biz yüklenirken onların da kontradan veya geçiş oyunundan goller bulabilirler diye düşünüyorum. Sivasspor'umuz keza çok yoruldu hem ligde hem Avrupa'da rotasyonu sınırlı olan ve sakatı hastası derken çok yoruldu gerçekten. En son pazartesi günü Trabzon karşısında da oynadı biliyorsunuz. Burada gol atsak bile sanki Maccabi Tel Aviv bizim boşluklarımızı değerlendirir, o da gol atar gibi. Birbirinden sonrasını bilemiyorum. 2-1 belki sanki bir tarafa döner gibi ama inşallah bizim tarafımıza döner. Ama karşılıklı gol bir gelecektir diye düşünüyorum. Oran düşmeden 1.65 yüksek oran karşılıklı gol var öneriyorum ben. Üst mü alsak diye düşündüm de çünkü 1-1 de Tel Aviv'e yarıyor ya, belki orada kalır diye üste gitmedim. Yine siz bilirsiniz. Benim önerim karşılıklı gol var şeklinde olacak. Üçüncü maçımız ve 9. maçımız da Hoffenheim Gent mücadelesi. Burada da Gent'ten devamlı bahsediyoruz. Yine aynı şekilde gidiyor. Yemeye atmaya devam ediyor. Defans anlamında özellikle oldukça sıkıntılı dönemler geçiriyor. Bir türlü defansa önlem alamadılar. İlk maçta da Hoffenheim'e 4-1 yenilmişlerdi. Grupta da 0 puanları var. En azından puan almak için açık oynayacaklardır. Gidip Hoffenheim'e defans yapacak halleri yok. Hoffenheim'de grup lideri şu anda. Onlar da normal oyunu oynadığı zaman açık bir futbol ve gollü bir maç beklentim var açıkçası burada. Biraz da oran yükseltmek açısından iki takımda önemli bir şey göremiyorum. Bogart'ın sadece defansta cezalı olduğunu görüyoruz Hoffenheim'de. Gent takımında da orta sahada bir tane sakatlık var. Onun dışında bir şey yok. Yine ilk maçtaki gibi bol gollü, tempolu, zevkli bir mücadele bekliyorum. Zaten 2.5 üstte de 1.25 oran açmışlar. Bunu da Villarreal Karabağ 3.5 alt 1.60 oran. Tel Aviv Sivas karşılıklı gol var 1.65 oran. Bunu da yanına koyduk mu 2.5 üstü 1.25 orandan toplam 3.30'luk oran yapıyor. Dediğim gibi ister üçlü üçlü böyle bunları değerlendirin, istiyorsanız aralarından birer maç seçin, cımbızlayın. Ama çok fazla para yatırmayın. İddaa her zaman zevk oyunu olduğunu ve zevk için oynadığımızı biliyorsunuz. Kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz miktarlarla oynayın ve beğenilerinizi de gönderirseniz 3 kuponunuz birden tutar inşallah diyelim. Bol şanslar diliyorum. Cumartesi videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sen kapak ayarladın mı?
Ne dedim, bir şey dedim.
3 Kupon Tavsiyesi İle. Çay içerek başlayayım.